Diyebilir miyiz ki yani iman etmişler, İsa'yı kabul etmişler ama hayatlarında neredeyse hiçbir şey değişmemiş. Baktığın zaman yani sanki hiçbir şey değişmemiş gibi değil mi?
Doğru.
Hayatında bir transformasyon, bir dönüşüm yaşamamış o kişi. Gözle görülmüyor, meyvesi yok. Bu çünkü düşünceleri değişmediği için değil mi?
Kesinlikle.
Ve e, iblis de bu kaleleri kullanarak bizim hayatımıza egemen olmaya devam ediyor değil mi?
Aynen.
Yani eski düşünce yapısı devam ettiği için eskisi gibi yaşıyor, eskisi gibi konuşuyor, eskisi gibi davranıyor.
Çok doğru.
Doğru değil mi?
Evet, aynen.
Ve aynı zamanda diyebilir miyiz o zaman bağışlamamak, hatta e, işittiğimiz gibi işte bir duygudur. Bağışlamanın bir duygu olduğu düşüncesi de Tanrı sözüne karşı gelen ya da doğruyu yansıtmayan yanlış bir düşünce olduğu için bir kale olarak kafamıza girdiği sürece bağışlamanın bir duygu olarak gelmesini, işte onu hissetmeyi bekleyeceğiz. E aslında o öfkeyi hissettiğimiz için hiçbir zaman bağışlamadan hissedemeyeceğimiz için bağışlamayacağız.
Evet. Aynen.
Bağışlamayacağımız için de tutsak kalacağız. Doğru mu?
Doğru, doğru ve hayatımızda hiçbir değişim söz konusu olmayacak. Şimdi izleyicilerimiz merak edebilir. Peki ben hayatımda, şeytanın hayatımda bir ruhsal kale oluşturduğunu nasıl algılayabilirim, nasıl anlayabilirim?
Hı hı.
Bunun için üç şeye bakmak gerekiyor. Birincisi, eğer Tanrı'nın isteğini bildiğimiz halde Tanrı'nın sözüne aykırı bir durum varsa hayatımızda, o zaman bir ruhsal kalenin varlığından kuşkulanabiliriz hayatımızda. Yani Tanrı'nın sözüne aykırılık, Tanrı'nın isteğine aykırılık. İkincisi, eğer e, hayatımızda bir umutsuzluk, ümitsizlik ve çaresizlik durumu söz konusuysa aynı zamanda bir ruhsal kaleden şüphelenebiliriz. Üçüncüsü de e, eğer yenilgiyi kabul etmişsek, artık yapacak bir şeyim yok, çaresizim, hiçbir şey yapamıyorum, pes etmiş durumdaysak, yani yenilgiyi kabul etmişsek, bu da şeytanın aklımızda bir ruhsal kale kurmuş olduğunu olduğuna bir işarettir. Bu konuda kuşkulanabiliriz. Örnek vermek gerekirse konumuzla bağlantılı olarak. Şimdi kutsal kitaba baktığımız zaman Tanrı bizden bağışlamamız gerektiğini söylüyor. Tanrı diyor ki bağışlayın. Tanrı sizi Mesih'te bağışladığı gibi siz de birbirinize bağışlayın. Tanrı'nın sözünü biliyoruz ama eğer bağışlamıyorsak, dolayısıyla Tanrı'nın sözüne bir aykırılık söz konusu, o zaman bağışlamama hayatımızda, aklımızda bir ruhsal kale olmuş durumda. Şeytan bağışlamama kalesini aklımıza kurmuş ve oradan hayatımızı yönetmeye, yönlendirmeye çalışıyor demektir.
Anladım. Evet. Bu da tabii ki büyük bir tehlike. E, çünkü kutsal kitap iblise fırsat vermeyin diyor. E tabii öyle bir dünyada yaşıyoruz ki gücenmemek, incinmemek neredeyse mümkün değil.
Doğru.
Yani e, bir gün bir gün geçiremiyorsun yani bir sıkıntı, bir zorluk yaşamadan, birisinin sana bir ters davranışı olmadan, birisinin sana bir ters lafı olmadan. Çünkü insanlar bencil, kaba, saygısız, sevgisiz davrandığı için ve günah işledikleri için sürekli etrafımızda bu kirlenmiş dünya içinde bizi rencide edecek, bizi incitebilecek durumlar yaşıyoruz değil mi?
Evet.
Bu yüzden E, her gün bağışlamamız gerekecek. Hatta e, şu aklıma geliyor. Petrus İsa'ya sordu. Kaç kere bağışlamayayım? Günde yedi kere mi bağışlayacağım? İsa ne dedi? Ha, hayır, yedi kere yetmiş. Yani dört yüz doksan, neredeyse beş yüz kere.
Evet. dört yüz doksan. Tamam.
Bu sanki dakikada bir bağışlamak, birkaç, birkaç dakikada bir bağışlamak gibi.
üç dakikada bir. Evet.
üç dakikada bir bağışlaman gerekiyor.
üç dakikada bir. Doğru.
Hatta yani değil mi, sokakta bir dolaşırsan, e, şu bir kalabalık bir caddeye çık mesela İstanbul'da, bir trafiğe falan çık, o e, işte iş çıkışında falan o kadar bir kargaşa söz konusu ki, yani o kadar bir gürültü, patırtı, bir koşuşturma söz konusu ki üç dakikada bir bir sorun yaşayabilirsin.
Doğru. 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 Doğru.
üç dakikada bir bağışlaman gerekecek.
Doğru. Gerçekten.
Ee, Cevdet, bu konuya devam edeceğiz. Kısa bir ara verelim.
Tabii.
Sevgili izleyicilerimiz, kısa bir aradan sonra tekrar sizinle birlikte olacağız. Bunu izleyin lütfen.
Ücretsiz bilgi paketinizi isteyiniz. İncil, vaaz C D'leri, kitapçıklar ve broşürlerden oluşan paketinizi ücretsiz olarak size göndereceğiz. Adınızı, adresinizi, telefon numaranızı ve e-postanızı bildirmeyi unutmayınız. Adresimiz posta kutusu yüz altmış sekiz Şişli İstanbul. E-posta müjde türkiye et m s n nokta com. S M S hattı sıfır beş yüz otuz dört altı yüz on bir seksen bir yetmiş beş.
Sevgili izleyicilerimiz, bağışlama konusuna devam ediyoruz. Ee, ben Güçlü Erman ve e, stüdyoda misafirim olarak Kutsal Kitap Öğretmeni Cevdet Özdemir bulunmakta. Cevdet, e, programımızın başında gördük, e, bir soru sormuştuk. Bağışlamak bir duygu mudur, e, bir karar mıdır diye. Bunu hatta sokaktaki vatandaşlarımıza da sorduk. Farklı cevaplar aldık. Bazıları işte bir karardır dedi, bazıları bir duygudur dedi. Bunu inceliyoruz. Sen de bize dedin ki kutsal kitaba göre bu bir kesinlikle bir karardır.
Evet.
Bunu açıklamaya devam eder misin lütfen?
Tabii ki. Aslında bu ruhsal kale konusunda bir ayet var. Onu paylaşayım. Arada, aradan önce ona değiniyorduk. ikinci Korintliler onuncu bölüm dört ve beşinci ayetlerde diyor ki, çünkü savaşımızın silahları insansal, bedensel silahlar değil ama kaleleri yıkan tanrısal güce sahip silahlardır. Safsataları ve Tanrı'nın bilgisine karşı diklenen her engeli yıkıyor ve her düşünceyi Mesih'in itaatine bağımlı kılıyoruz diyor. Dolayısıyla bir, bir engel, bir Tanrı'nın Tanrı'nın sözüne karşı bir, bir başkaldırı söz konusu. Diyor ki ya, safsataları ve Tanrı'nın bilgisine karşı diklenen her yüksek şeyi yıkıyoruz. Her engeli yıkıyoruz. Dolayısıyla biz bağışlamanın, bağışlamamanın bir, bir kale olduğunu ve Tanrı'nın sözüne aykırı olduğunu, Tanrı'nın sözüne karşı, karşı bir baş kaldırı olduğunu açık bir şekilde söyleyebiliriz. Aslında şeytanın aklımızda bir kale kurduğuna dair en büyük gösterge de kişinin yaşamında olan çelişkilerdir. Yani inandığıyla söylediği ya da yaptığı şeyin farklı olması o kişinin hayatında bir kale olduğunu gösteriyor.
Hmm.
Yani nasıl? Örneğin kilisede biz kiliseye gittiğimiz zaman birçok birçok zaman bağışlamamız gerektiği vaaz ediliyor, duyuruluyor. Buna inanıyoruz. Gerçekten kutsal kitabı okuyoruz, kutsal kitaba inanıyoruz. Bağışlamamız gerektiğini biliyoruz.
Evet.
Buna inanıyoruz. Fakat e, Eğer bunu yapamıyorsak, eğer bağışlayamıyorsak demek ki gerçekten de aklımızda bir tane bir ruhsal kale var. Bağışlamama konusunda bir ruhsal kale var. Yani inandığımızla yaptığımız şeyin birbiriyle çeliş, çelişmesi bize aklımızda bir kalenin olduğunu çok açık bir göstergesi. Ee, şimdi bağışlama konusuna gelince aslında bağışlama Grekçe afiemi diye bir sözcük.
Hı hı.
Grekçe anlamlı afiemi öyle bir sözcükten geliyor ve anlamı e, borcu silmek e, ya da bir kişiyi özgür kılmak, bir kişinin kaçmasına izin vermek, kutsal kitaba göre de ipini çözmek veya serbest kılmak anlamına geliyor.
Hı hı. Hı. Evet.
Çünkü bir, bir kişiyi bağışlamadığımız zaman biz aslında o kişiyi kendimize bağlıyoruz. Bir iple kendimize bağlıyoruz. Onu kendimize mahkum ediyoruz. Onu kendimize köle durumuna getiriyoruz. Ve onu, onu tutsak ediyoruz kendimize. Ee, ama bağışladığımız zaman o ipi kesmiş oluyoruz. İşin ilginci şu ki e, yani bir kişi bize karşı bir suç işlediği zaman, bir günah işlediği zaman, bir kabahat işlediği zaman biz ne yapıyoruz? O kişiye karşı öfke duyuyoruz, kin duyuyoruz, nefret duyuyoruz ve onu bağışlamıyoruz.
Evet.
Bağışlamadığımız zaman kutsal kitaba göre şu anlama geliyor. Biz o kişiyi kendimize bağlıyoruz demektir. Yani biz o kişiye seni asla bağışlamayacağım dediğimiz zaman aslında o kişiye bir tane kelepçe takıyoruz koluna. Ama o kişiye kelepçeyi takar takmaz aslında ipin diğer ucunda da bir başka kelepçeyi biz kendimize takıyoruz.
Evet.
Ve onu kendimize mahkum ediyoruz. Kendimizi ona bağlıyoruz ya da onu kendimize bağlamış oluyoruz. Ve ilginç olan şey şu ki o nefret ettiğimiz kişiyi, o hoş, hoşlanmadığımız kişiyi bağışlamamakla kendimize bağladığımız için her yere taşıyoruz.
Evet.
Yanımızda her yere götürüyoruz. Yatak odamıza, çalışma odamıza, iş yerimize, mutfağımıza. <laughs> Düşünebiliyor musun? Yani görmek istemediğimiz kişiyi, sevmediğimiz kişiyi.
Ya o kişi ölüp gitse bile hala seninle kalıyor.
Aynen. Çok doğru.
<laughs>
Hatta öyle bir şey ki bağışlama aslında bir bulaşıcı bir hastalık gibi. Yani çoğalan bir hastalık gibi. Bir kişiyi bağışlamadığımız zaman kolaylıkla bir başka kişiyi, ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi bile bağışlamamaya başlıyoruz. Ve bir süre sonra fark etmeden bir bakıyoruz ki aslında bir İ E T T dolusu insanla dolaşmaya başlıyoruz. İnsanları kendimize bağlamışız.
Tren gibi zincir oluyor herkes.
İnsanları kendimize mahkum etmişiz. Evet.
Ve hayatımız ağırlaşıyor, düşünsene.
Çok doğru.
O kadar insanı taşıyorsun sırtında.
Çok doğru. Hatta çok ilginç bir şeye nokta bastın. Dedin ki hatta sadece canlı insanları değil, yani henüz yaşayan insanları değil ama ölüleri bile, cesetleri bile kendimizle taşıyoruz. Nasıl mı?
Evet.
Örneğin örnek veriyorum, ülkemizde çok oluyor bu. Bir kişi, genç bir kişi evlenmek istemiyor. Sevdiği kişi değil ve ailesi zorla onu evlendiriyor. Anne babası zorla kızı evlendiriyor. Diyor ki hayır, bu kişiyle evlenmeni istiyoruz. Ve kız bunu kabul ediyor ister istemez. Ama maalesef evliliği başarısız, başarısız oluyor ve sıkıntılar yaşıyor. Kocasından dayak yiyor. Ondan sonra kovuluyor ve çok kötü bir hayata düşüyor. Ve başlıyor anne babasına karşı büyük bir kin, büyük bir nefret duymaya. Onlardı, sizdiniz beni bu hale düşüren. Eğer siz istemeseydiniz ben böyle bir evlilik yapmayacaktım ve bu duruma düşmeyecektim.
Başlıyor büyük bir kin beslemeye ve bağışlamamazlık ortaya çıkıyor. Anne babası öldüğü halde, yıllar olduğu halde, belki kemikleri toprak olduğu halde o kişi hala ölü olan anne babasını bağışlamamakla onlarla olan bağını sürekli böyle canlı tutuyor ve maalesef onu mahkum durumda tutuyorlar.
Hı.
Yani bağışlamadığımız canlı yaşayan insanları hatta ve hatta aynı zamanda zaman zaman dikkat etmezsek cesetleri bile yanımızda taşıyabiliyoruz.
Hı hı.